Bu noktada Arda Hoca ile Kerem Hoca'nın 1. Lige devrim niteliğinde bir anlayış getirdiğini söylememiz mümkün. Göztepe'nin Bodrumspor karşısında yaşadığı sıkıntılardan bahsedeceğiz. Bodrumspor'a karşı gösterdiği performanstan daha farklı bir oyun trendi izleyeceğiz. 1. Lig'de çok fazla gördüğümüz taktiksel ayrıntılardan bir tanesi değildir. Pas veriş biçimlerinin kendi aralarında telepatik bir bağlantı teşkil ettiğini de fark ettim. Merhabalar sevgili Gol Var mı takipçileri, 1. Lig'in yeni bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Bu bölümümüzde Sakaryaspor Göztepe müsabakasına bir öngörü yapacağız. Tabii bunları değerlendirebilmek için önceki haftaki maçlardan da birazcık bahsetmemiz lazım. Sakaryaspor'un Kocaelispor karşısında 3-1'lik galibiyetinin akabinde Sakaryaspor Göztepe ile karşılaşacak. Ligin playoff anlamında birbiriyle bilek güreşi yapması gereken takımlarının müsabakasına şahit olacağız. Göztepe'nin Bodrumspor karşısında yaşadığı sıkıntılardan bahsedeceğiz. Sakaryaspor Kocaelispor karşısında nasıl galip geldi? Birazcık bunun altını çizelim. Sakaryaspor ligin dinamiklerine aykırı biçimde, bunu tırnak içinde söylüyorum. Sayıca çok daha fazla oyuncuyla rakiplerine kıyasla rakip yarı alanda konumlanabilen bir takım. Sakaryaspor bunu yaparken enteresan biçimde çok kısa bir zaman dilimi içerisinde rakip sahaya fazla sayıda oyuncuyla girebiliyor. Bu oldukça rakip açısından denge bozucu özelliklerinden bir tanesi Sakaryaspor'un. Ben Sakaryaspor'un özellikle bu savunmadan hücuma çıkış sekanslarından muazzam keyif alıyorum. Bence Sakaryaspor'un oyun kimliği de bu olmalı. Oyuncu profillerine tek tek baktığımız zaman bek oyuncusu olarak yerleşen Ali Ülgen'in ısı haritasına baktığımız zaman orta sahanın sağ kanadı gibi konumlandığını görebiliriz Kocaelispor müsabakasında. Sol tarafa baktığımızda Bülent de aynı şekilde bir yandan savunmayı üçlemeye çalışan, bir yandan da orta sahada sol iç koridoru doldurmaya çalışan oyuncu olarak konumlandığını görebiliyoruz. Arka tarafınızda böyle üçlü bir birbiriyle koordineli şekilde hareket edebilen bir savunma kurgunuz varsa ki Sakaryaspor'un ben özellikle geride savunma anlamında sıkıntılı bir takım olduğunu söylüyorum. Buraya mutlaka hamleler gelecektir. Erdi ve Donkor ikilisinin doğru savunma ikilisi olmadığını söylüyor olmama rağmen Sakaryaspor'un Kocaelispor karşısındaki savunma konumlanma biçimi kaleden uzak oldukları pozisyonlarda çok başarılı buldum. Şimdi savunmanız birbirini koordineli bir şekilde takip ederken arkadan takımı ön tarafa ittirdiğinde ön tarafta öne gitmeye istekli ve arzulu olduğunda rakip takımın henüz savunma setleri yerleşmeden onlara hücum edebilmenize serbest tanıyor. Sakaryaspor bunu topla birinci bölgesinde oynarken yapıyor bu arada. Bu da bence önemli. Kocaelispor maçının ilk yarısında Sakaryaspor Kocaelispor'dan oldukça fazla sayıda topla oynuyor olmasına rağmen çok fazla rakibine şans tanımamıştı. Bunu yaparken birinci bölgesinde topla oynarken üçüncü bölgeye geçiş esnasında en az 4 oyuncunun da savunma denkleminden kopup ikinci ve üçüncü bölgeye eklemlendiğini gördük. Bu ciddi anlamda keyif verici bir detay. Ben Göztepe maçında da topla daha fazla oynayan tarafın Sakaryaspor olacağını düşünüyorum.
Göztepe Bodrumspor karşısında oyunun oynanma tarafında eksikleri olduğunu net olarak gördü. Bodrumspor müsabakasından önce yaptığımız programda zaten Göztepe'nin 3 aşağı 5 yukarı Bodrumspor'la benzer özelliklere sahip bir oyun oynadığını, Göztepe'nin topla oynadığı takdirde Bodrumspor'un Göztepe'ye ciddi problemler çıkartacağını konuşmuştuk. Şimdi Sakaryaspor topu alan taraf olacaktır. Göztepe'nin Bodrumspor'a karşı gösterdiği performanstan daha farklı bir oyun trendi izleyeceğiz maç boyunca. Sakaryaspor'u Göztepe karşısında avantajlı görüyorum. Fakat Sakaryaspor'un %50 üstünde, yani 55-60 arasında topla oynadığı sekanslarda Göztepe'nin Sakaryaspor'a ciddi problem yaşatacağını da düşünüyorum. Göztepe'nin hücum varyasyonları merkezden uzun topları atmak suretiyle değil, önce topu 3. bölgeye aktarıp 3. bölgeye aktardıktan sonra iç koridorlara koşu atıp oyunu genişleterek Sakaryaspor'un yan toplara hazırlanmasını sağlayacak hücum varyasyonları deneyeceklerdir. Sakaryaspor yan topları karşılamakta problemli oldukları için yan topları 3. bölgeye girdikten sonra attığında Göztepe avantajlı taraf olacaktır. Özellikle ceza sahası içinde penaltı noktası ve yay civarından atılan koşuları Sakaryaspor karşılamakta zorluk çekiyor. Göztepe'nin özellikle arka taraftan öne eklemlediği bir oyuncu var. Bu oyuncu Obina Mama. Tijanic ileri uç oyuncusu gibi başlayıp geri çekiliyor. Geri çekilip orta saha organizasyonuna eklemlendiği pozisyonlarda Kubilay'ı ön tarafta tek bırakıp arkasına Obina Mamah'ı gönderiyorlar. Sakaryaspor'un savunmasında problem yaşatması muhtemel bölge şurası. Buraya dışarıdan koşu atan Mamah etkili zamanda doğru şekilde topla buluşturulursa Sakaryaspor savunmasına problem yaşatır diye düşünüyorum. Burada Kubilay Kanatsız Kuş'un özellikle stoper eşleşmesi çok belirleyici olacaktır. Ben daha çok Donkor'la eşleşip Donkor'un hamlelerini kısıtlamaya odaklı bir konumlanma bekliyorum. Göztepe'den aşırı derecede ofansif bir futbol beklemiyorum. Sakarya daha fazla topla oynayan ve Göztepe'yi karşılamaya zorlayan taraf olacaktır. Göztepe'de özellikle ikinci bölgenin üçüncü bölgeye geçiş sekanslarında top kapıp Kubilay'ı öne gönderip Obina Mamah'la gol kovalayacağını düşünüyorum. Bu noktada Tijanic'in atacağı terse uzun toplar çok etkili olacaktır. Sakaryaspor, Kocaelispor müsabakasındaki kadar önde konumlandırmayabilir bek oyuncularını. Bu Göztepe'ye özel alınmış bir tedbir olabilir. Stoilov muhtemelen Kocaelispor karşısında Sakaryaspor'u izlemiştir. Varyasyonlarını da buna göre dizayn edecektir diye düşünüyorum. Uzun oyuncuyu kanada atıp uzun topla çıkıp merkeze süratli oyuncuyu koşturmak da seçeneklerden bir tanesi olabilir. Tijanic'in orta mesafeli şutlarla gol zorlaması da ihtimaller dahilinde olabilir. Sakaryaspor'u yine söylediğim gibi avantajlı olarak görüyorum fakat çok kolay geçecek bir maç olmayacak. Sakaryaspor'un da muhtemelen ligin ilk yarısında, ligin şimdiye kadar olan süre zarfında oynayacağı en zor maçın da Göztepe maçı olduğunu düşünüyorum. Rakibin oyun anlayışından dolayı. Sakaryaspor ve Göztepe ile alakalı bence oldukça detaylı biçimde konuştuk. Dilerseniz haftanın diğer ilginç maçı olmaya aday Keçiörengücü Eyüpspor müsabakasına geçelim. Eyüpspor'un sezon başından beri yaptığımız bütün programlarında altını çizdiğimiz enteresan bir detay var. Futbolun özellikle karşılama anlamında kör noktaları olarak tarif edeceğimiz iç koridor bölgelerini Eyüpspor oyunun kurulum aşamasında aktif olarak kullanıyor. Hem kendi yarı sahasında hem rakip yarı sahada. Eyüpspor'un rakip yayılımını en net olarak bozduğu bence oyun detayı buradan geçiyor. Burada gizli. Kendi savunmasında oyunu kurgularken de özellikle şu bölgeleri oldukça aktif biçimde kullanıyor. Rakip yarı sahaya geçtikten sonra da şu bölgeleri oldukça aktif kullanıyor. Toplu ve topsuz oyunda. Eyüp'ün saha içerisinde 4 tane oyun merkez yoğunluğu mevcut. Burayı sistematik olarak kullandıklarını düşünüyorum çünkü tesadüf olamaz. Sezon başından beri oyunu domine ettikleri bütün maçlarda aktif olarak ısı haritalarının en yoğun olduğu bölgeler oralar. Regatte'nin topla buluştuğu, pres yaptığı bölgeler de oralar. Kanat oyuncularının içe kat ederken topla buluştuğu bölgeler de oralar. Oralar enteresan bölgeler. Çizerek göstereyim isterseniz. Eyüpspor'u durdurmak istiyorsanız savunmadaki temel tedbiriniz şu 4 tane çizdiğim bölgeye ekstra tedbirler almak olmak zorunda. Şimdi bunları anlattıktan sonra Keçiören Gücü'ne geçelim. Keçiören Gücü'nün toplu ve topsuz oyunda saha içerisinde en az sayıda oyuncu bulundurduğu, en reaktif olarak karşılama yaptığı bölgelerde buralar. Yani Eyüpspor'un net olarak önümüzdeki maçta da bu bölgeleri efektif olarak kullandığında Keçiören Gücü'ne baskın dikte eden bir oyun anlayışını dayatması çok sürpriz olmaz. Eyüpspor'un Erzurumspor karşısında gösterdiği net performansı zaten öncesinde yaptığımız programda anlatmıştık. Eyüpspor'dan net bir galibiyet bekliyordum. Erzurumspor daha çok oyunu daha uzun ve geniş alanda oynayan, sürekli hücum etmeye çalışıp ikinci topları alıp fakat ikinci topları biraz daha geride toplayıp yeniden mesafe kat ederek hücum etmeye çalışan takımlara zorluk çıkarıyor. Eyüpspor'da böyle bir durum söz konusu değil. Eyüpspor'un teknik taktik detaylarıyla alakalı incelemeler yaparken oyuncuların pas veriş biçimlerinin kendi aralarında telepatik bir bağlantı teşkil ettiğini de fark ettim. Arda Turan ve Kerem Hoca'nın bu konuda çok ekstra çalışmaları olduğunu net olarak biliyorum ve bunlar artık takıma otomatize edilmiş şekilde geçmiş olduğunu görüyoruz. Mesela rakibin yaptığı paslar Eyüpspor'un pres zamanlaması ve pres yoğunluk bölgesini belirleyebiliyor. Burada birinci pas alarm oluyor, ikinci pas işaret. Yan ve geriye atılan paslar Eyüpspor'u kompakt olarak ön tarafa taşıyor. Bu artı olarak da kullanılabilir. Rakipler açısından avantaj olarak da kullanılabilir. Fakat Eyüpspor bu sistematik baskı anlayışından vazgeçmiyor. Belirli bir zaman dilimi içerisinde topu kazanamazlarsa yeniden kompakt olarak iç içe geçip birbirine yaklaşıp 10 kişi topun arkasında bekliyorlar. Bu birinci ligde çok fazla gördüğümüz taktiksel ayrıntılardan bir tanesi değildir. Bu noktada Arda Hoca ile Kerem Hoca'nın 1. Lig'e devrim niteliğinde bir anlayış getirdiğini söylememiz mümkün. Eyüpspor bundan sonraki trendde üst üste maçlar kaybetse de benim bu konudaki anlayışım değişmeyecek. Ben Eyüpspor'u izlerken tempo anlamında belki ligi tanımayan kişiler tempo anlamında tatminkar bulmayabilir. Ama Eyüpspor'un sahayı özellikle böldüğü bölümler içerisindeki görevlendirmesini hayranlıkla izliyorum. Ben Eyüpspor'un Keçiörengücü karşısında da galip geleceğini düşünüyorum ve oyun anlamında büyük keyif vereceğini de düşünüyorum aynı zamanda. Zaten şampiyonluğun en ciddi adayı. Arda Hoca'nın gelişiyle birlikte takım içerisindeki ambiyansın da nasıl değiştiğini gördük. Eyüpspor için Süper Lig çok uzak değil diyebiliriz. Birinci Ligi de Sakaryaspor, Göztepe, Kocaeli, Eyüpspor ve Keçiörengücü üzerinden değerlendirmiş olduk. Hızlandırılmış bir Birinci Lig turu yapmış olduk. Playoff sürecine girdikçe takımların oturan kadrolarıyla birlikte üst tarafla alt taraf arasındaki kalite düzeyleri net olarak ortaya çıkmaya başladı. Takımların teknik taktik varyasyonlarını geliştirmek zorunda kaldıkları bir sene izliyoruz. Geçtiğimiz sezonun son programlarında benim arzu ettiğim, temenni olarak söylediğim ve öngörü olarak sunduğum şey de buydu. Bu yüzden 1. Ligin futbol kalitesini teknik taktik açıdan arttıran tüm teknik adamlara teşekkürlerimizi sunuyoruz. Playoff sürecinde kıran kırana mücadelelere sahne olacak 1. Lig yorumlarıyla sizlerle birlikte olacağız. Önümüzdeki programlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.